Hayatta en çok değer gören insanlar, en çok konuşanlar değil, doğru zamanda susmayı bilenlerdir. Çünkü sustuğunda gücün iki katına çıkar. Peki neden? Gel birlikte bakalım. Çoğu insan sürekli konuşarak kendini kanıtlamaya çalışır. Ama dikkat et. Ne kadar çok konuşursan, sözlerinin değeri o kadar azalır. Herkesin sürekli konuştuğu bir ortamda aslında dikkat çeken kişi az ama doğru konuşandır. Çok konuşmak seni güçlü göstermiyor, tam tersine bazen zayıf gösteriyor. Susmak ise karşındakine senin kendinden emin biri olduğunu hissettiriyor. Susmak, sadece sessiz kalmak değil, aynı zamanda dinlemektir. İnsanlar, kendilerini gerçekten dinleyen kişilere saygı duyar. Bir düşün. Konuşurken seni dikkatle dinleyen birine karşı güven duymaz mısın? Dinlemek, karşındakine sen önemlisin mesajını verir. İşte bu yüzden az konuşup çok dinleyen insanlar her zaman daha çok değer görür. Bazen sessizlik kelimelerden çok daha güçlüdür. Özellikle tartışmalarda karşındaki kişi bağırırken sen susup sakin kaldığında aslında en büyük cevabı vermiş oluyorsun. Çünkü bağırmak zayıflıktır, sakinlik ise güçtür. Sessiz kaldığında insanlar merak eder. Acaba ne düşünüyor? İşte bu gizem sana daha da saygı kazandırır. Susmak sadece başkalarına karşı değil, kendine karşı da önemlidir. Her gün telefon bildirimleri, konuşmalar, gürültü içinde yaşıyoruz. Kendi iç sesimizi duyamıyoruz. Ama susmayı öğrendiğinde ne istediğini, seni neyin mutlu ettiğini, hangi kararların doğru olduğunu fark etmeye başlıyorsun. Sessizlik seni kendine yaklaştırır. Susmayı öğrenirsen daha saygın biri olursun. İnsanlar seni daha çok dinler. Daha az hata yaparsın. İlişkilerinde daha güçlü görünürsün. Ve en önemlisi, kendi içinde huzur bulursun. Susmak, güçsüzlük değil, tam tersine özgüvenin göstergesidir. Hayatında gerçekten büyük bir değişim istiyorsan, bugünden itibaren bir şeyi dene. Daha az konuş, daha çok dinle. Gereksiz tartışmalara girme, sadece gerçekten değerli olduğunda konuş. Göreceksin ki sessizlik seni düşündüğünden çok daha güçlü biri haline getirecek. Ben Mr. Marcus ve sana her zaman şunu hatırlatacağım. Bakış açını değiştir, hayatın değişsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, unutma, değişim seninle başlar.